Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Arkam birazdan bakacağım ama videoya geçmeden önce like atmayı, kardeşimin hatırına like atın. Like. <laughs>
Aa, burada yüzün güzel görünüyor.
Abone olmayı da unutmayın lütfen.
Arkanı gösterirseniz çok sevinirim.
Rica ederim. Arkadaşlar bu yaptığımız şey Creative'den yaptık. Zaten görünce Creative'den yaptığımızı anlayacaksınız. Bir tane Osmanlı Devleti. Dın dın.
Bence çok güzel oldu ya.
Hamza hiç yardım etmedi. Bir gramında bile. Buralar kumdu, teker teker ben hepsini kırdım koydum. Tarlayı da ben yaptım. Bu surları da yaparken elim koptu. Şu kuleler zaten ana işi, anne eli değmiş gibi. Bu evleri de aynı yaptım. Yani hiçbir farklılıkları yok neredeyse. Zaten yok. Arkadaşlar şunları öldürmeliyiz. Bu tavşanlar gidiyor havucumdan ve şeyimden yiyor. Görüyor musun? Bak. Gidiyorlar patatesimden ve havucumu yolup yiyorlar. Aha bak şimdi de pancarımdan yemişler.
Bak yavruyu bile öldürüyor.
Abi ben o yüzden buraya bir tane çit döşeyeceğim.
Merak etme.
Aslında yapsınlar ya hayvan. Yapsınlar. O zaman arkadaşlar şuralara sizlerle bugün bu köyü, burayı geliştireceğiz. Burası şimdi ben
Gelin.
bir şey yapacağım. Şimdi şuradan 7 yaparsak bir şey yapıyorum.
Pancar yavru.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yavru da.
Bir de şuradan 7 yapalım. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eşitler şu an. 8, 9, 10, 11. Burayı da 10 yap, 1 yapalım. 8, 9, 10, 11. 12, 13. 12, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. Abi kapımız şöyle olsun. Şu iki yeri koparalım. Hamza kapıyı açıyor. Kapıyı şimdi nasıl yapacağım ben de hiç bilmiyorum. Çünkü kocaman kapıyı yapamayız. Minecraft'ta öyle bir kapı yok. Normal ikili kapı var. Ben de küçükle falan böyle resimlendiririm, bir şeyler yaparım.
Öldüreceğim sizi.
Öldürme. Boş ver. Zaten öldürüyorum, yine geliyorlar.
Golem koysak.
Abi garip bir şey oldu sanki. Heh. Hamza.
Ne?
Nerede? Neredesin? Bak şuraları kır. Şuradaki kütükleri. Bak. Tekli kütükleri kır hep. Ama şu kapı gibi olanı kırma.
Dediğim ne?
Kapı dediğim şu an kapı yap.
Ya şunu kıramıyorum ki şu odunu.
Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Blum blum blum.
Kıramıyorum ki odunu.
Blum blum blum. Blum blum blum. Nasıl kıramıyorsun ya? Sen hiçbir şey...
Yapar.
Heh, kırdı. Ama abarttılar. O zaman şöyle yapabiliriz. Dur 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 dur. Belki şöyle yapalım.
Ben de bir an topraklı yer böyle kuma dönüştü sanıyorum.
Bekle. Abi böyle kapı yapmak çok mantıklı bence.
Evi doldurayım mı ben? Evi doldurayım mı ben?
Burayı da yapmayak ya. Ne?
Evi doldurayım. Evi.
Hayır. Arkadaşlar böyle de kapı yapalım. Evet.
Burada güçsüz zırhlar mı giyiyor?
Bak Hamza, kapımıza bak.
Güçsüz zırhlar mı giyiyor?
Kapı nasıl? O zaman arkadaşlar. Evet, burada güçlü zırhlar yok. Ve tipim de böyle. O zaman burayı tarla diye bir yere ayıralım. Bir yer çiftlik olsun, gölet olsun. Hamza. Ya da yok, sana şu an görev vermeyeceğim. Şu an senin görevin yok ama birazdan veririm. Dit dit di di dudun. Duru dun dun. Sen ne yap biliyor musun bak. Şu samanların etrafını bekle.
Oha, sandık kalmış içeride.
Hamza bak Hamza.
Ne?
Gel bir. Nerede lan bu?
Bulamazsın beni.
Hadi Hamza. Ha gördüm seni. Piramidin orada. Bu arada arkadaşlar şurada tapınak buldum. Ben salak gibi <laughs> direkt bastım ve TNT patlamadan önce bir tane sandığa bakabildim. Onda da gold ve diamond vardı. Bir diamond 7 gold. Hamza sen ne yap biliyor musun? Bak şimdi bu kütüklerin üstüne çit koy ve şu orta var ya ortaya.
Hı hı.
Şuraya mesela. Bu suyun olduğu yere de kapı koy. Çit kapı. Ben de arkadaşlar şuraya.
Suyun olduğu yere mi?
Evet oraya kapı koyacağız.
Şimdi abi ilk önce tekim iç.
Evet Hamza'ya da bir görev verdik.
Kök.
Böyle biraz benzesin şöyle.
Gıda. Kız olacaktı. Hadi.
Ay yanlış mı yaptım acaba?
İstediğin çitlere koyuyorum. Böyle kılı gibi. Ne? Şimdi abi ilk önce kapımızı alıyoruz. Güzel bir kapı aldık. Tamam. Tamam. Ben şimdi biz burada mı yapacağız? Burada mı?
Nerede?
Bak şöyle.
Su olduğu yerden işte. Neyse.
Su çıktı.
Yanlış yaptım. Tamam. Ya Hamza sen de abartma ya.
Ne mi? Şimdi tableti yere atacağım. Oynasana.
Hamza sen de o...
Hiç oyna.
Neyse.
Oynasana. Ya.
Şöyle.
Ya. Ya. Ya.
Ya Hamza.
Ya.
Ay. Ya Hamza!
Tam yapmıyorum.
Neden? Sen gidiyorsun. Tamam arkadaşlar, gidiyorsa gitsin. Benim devletime giremez. Sonra tamam ya falan de.
Şimdi kendi adamda
Ama arkadaşlar Hamza mızıkçılık yapmıyor mu? O zaman şöyle böyle şuralardan şöyle şöyle şöyle.
Abi. Şimdi abi.
Tamam yani.
Örs. Örs. Abi. Örs alıyoruz. Yalıyoruz. Örs. Demir bloğu alıyoruz. Sonra sandığa koyuyoruz. Demir bloğumuzu.
Şöyle.
Bir tane daha demir bloğumuz oluyor. Evet. Sonra da demir bloğumuzu alacağız. Sonra daha demir bloğu. Sonra bir tane daha demir bloğu.
Yani bu gerçek bir kuyuya benziyor. Bir de şey yapacağız. Tam olacak. O zaman şuradan böyle.
Sonra abi 4 tane demir alacağız. Şimdi hemen birinci demirimizi aldık. İkinci demirimizi aldık. Üçüncü demirimizi aldık.
Bi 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 bi.
Dördüncü demirimizi aldık. Sonra da ağlayacaksın.
Kim?
Hadi. Sana demir. Hadi. Hadi mı? Hadi.
Hamza böyle çirkef hareketlerin hiç iyi değil. Bir de söz vermiştim böyle hareketler yapmayacağım.
Hadi. Şimdi kıvır gibi. Alıyoruz. Kıvır gibi.
Bir stek döner yap. Öyle yapıyorum var ben. Sonra kıl gibi. Öyle yapacağım. Dı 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 dı. Dın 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 dın. Ben demir blok yapıyorum.
Tövbe ya.
Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Lan.
Hadi. Hadi gidecek. Hadi. Hadi. Ben şimdi söyle.
Neden?
Çünkü sen
Hamza hadi ya, gel şu dünyaya. Mızıkçılık yapma.
neden?
İstemiyor musun gelmek?
İstemiyorum.
Sonra geleceğim diye tutturma.
İstemiyorum.
Tamam arkadaşlar, kendi bilir. Bizim köyümüz güzel. Vallahi bence çok güzel oldu bu.
Hayır.
Şuraya bir nehir yapsak güzel olur aslında.
Ben oynamıyorum.
Şöyle. Şöyle garip bir nehir yapalım şöyle arkadaşlar. O zaman şuralardan bir akıtalım sularımızı. Şuradan bir tane şey. Şöyle suya konulacak bir şey yok mu ya? Neyse o zaman şunlardan koyarım. Bir tane ağaç çekelim ortaya. Dur şöyle yapalım. Ben daha ağaç çekmedim. Hiç hem de. Abi dur o zaman şöyle yapalım. Hemen buradan şöyle şurayı deleyim. Abi nasıl? Ha. Şöyle yap. Bir dakika. Abi. Lan. Lan. Sıkıştı kafamız. Lan. Hey.
Abi bu nasıl bir ağaçtır ya? Kır bunu. Ben şöyle güzel bir ağaç istiyorum. Hayır, çimenler niye soluk ki ya? Normalde şeydi. Bazen işte arkadaşlar oyun böyle soluk yapıyor her şeyi. Şöyle yapalım o zaman. Yine bir tane. Hadi bu güzel olsun. Diğerine göre daha güzel. Ya bu ağaçlar niye bu kadar minik? O zaman ben bir tık böyle şu bir altını şöyle keseyim.
Sen o zaman şey söyle. Bu fidandan alma, bu küçük oluyor. Diğerleri büyük oluyor. Bu fidan küçük oluyor. Diğer fidanlar.
Tamam. Ama ben bu ağacı istiyorum. Tamam, buraya arkadaşlar. Keşke bu Minecraft'ta balık da olsaydı. Tamam, bence çok güzel oldu. Köy bence çok güzel. Vallahi ben bayıldım köye ya. Of, çok güzel olmuş köy. Yalnız da şuralar kırmadı ya. Sinirim bozuldu.
Tek oranları tek o değil mi? Hepsi
Tamam abi. Şöyle bakıyorum. Ya bu daha çok hapishaneden, hani hapishanelerin böyle surları olur ya. Ona benzer. Kapı açılsın lan. Oy. Evet, kapıları açtık. Kapansın kapı. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Yoksa duvar.
Yaşasın. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyle oldu. Birazcık şöyle bunlardan koyalım. Yoksa yani kemik tozlarıyla buralara koyalım. Serpelim.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Sadece sen yine bunu mu serdin abla ya? Onu hepsini sermiyorum. O sadece birini seriyor yine. Şöyle her yere kapı koyalım. Şuralara. Tavşanlar bir daha yemeyin yoksa siz bittiniz. Samanı aslında kapamama gerek yok. Ona bir şey yapmıyorlar ama havuca, patatese ve pancara çok yiyorlar.
Bak bak.
Özellikle patatese aşık bunlar. Patatesi nasıl seviyorlarsa en çok patatesi yiyorlar. Havuç ve pancarı bir iki kere yerken gördüm de patatesi hayvan gibi yiyorlar. Ha, Allah'tan pancar kapalıymış. O zaman arkadaşlar orayı da kapayarak videoyu bitti. Oha, 20 dakikaya ulaşmış abi. Ben o zaman videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, şu an köyümüz bu kadar gelişti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öptüm ve hadi o zaman bay bay.